TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'nin en iyi, en güncel iş ilanları kanalındasınız. Her gün bu kanal üzerinden sizlerle pek çok güncel iş ilanı paylaşıyorum. Kanalıma abone olaraktan bu iş ilanlarını kaçırmazsınız kanalıma abone olursanız. Şimdi yeni alımımızın detaylarına bakacağız. Milli Eğitim Bakanlığı ücretli öğretmen başvuruları başladı. Bu alımı bekleyen öğretmen adayları için hemen şimdi sizlerle detayları paylaşacağım. Başvurularının nasıl yapıldığını paylaşacağım. Evet, 7400 TL maaş alacak ücretli öğretmenler. MEB 2022-23 ücretli öğretmenlik başvurusu nasıl yapılır? Hemen bakacağız arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ek ders karşılığı Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan öğretmenlere her 5 ek ders karşılığı bir ek ders ücreti yatırılacağını açıklamıştı daha önce. Bu düzenlemenin ardından haftada 30 saat derse giren bir öğretmenin usta öğretici ve Kur'an kursu öğreticisinin alacağı ücret 3400 liradan %68 artışla 5740 liraya yükselmektedir. Usta öğreticilerimizin 40 saat üzerinden alacakları ücret 4500 liradan %64 artışla 7400 liraya çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, MEB 2022-2023 ücretli öğretmenlik başvurusu nasıl yapılacak? Hemen buna bakalım. Ücretli öğretmenlik başvurusu E-Devlet üzerinden yapılacak arkadaşlar. Bu hizmeti kullanarak ücretli öğretmenlik başvurunuzu yapabileceksiniz. Görevlendirildiğiniz takdirde de mezuniyet belgelerinizi ilgili ilçe ya da il Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ibraz etmeniz gerekmektedir. Ve yani bu şekilde başvurunuzu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, ilk başvuruyu E-Devlet üzerinden yapıyorsunuz. Kabul edilirseniz de İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz arkadaşlar ya da ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Evet, başvuru linki www.türkiye.gov.tr Milli Eğitim Ücretli Öğretmenlik Başvurusu şeklindedir arkadaşlar. Bu linke videonun altına bıraktığım linklerden onları inceleyerekten bu linke ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ücretli öğretmenlik ilanımız bu şekilde. Bu ve buna benzer pek çok kamu iş ilanını kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olun. Çünkü her gün sizlerle bu kanal üzerinden pek çok kamu iş ilanı haberi paylaşıyorum. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir toplum yararına personel alımı, TYP alımı var arkadaşlar. Yaklaşık 18.000 tane 35 ayrı ilde alımı var. Bunun haberini de yaptık. Videolarımı incelerseniz bu habere de bu alıma da ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu ve buna benzer pek çok alım ilanına da ulaşmak için beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.